Akif Hocam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. dokuzuncu sınıf yazılı hazırlık dil bilgisi olarak devam ediyorum. Şimdi daha önceki videolarımızda dokuzuncu sınıfla ilgili olarak biliyorsunuz edebiyat konularını bir işlemeye çalıştım ki işledik. Ve buralardan tabii ki özet anlamında mutlaka istifade edecek, edecek ve ondan sonra da sınavda umarım herkes yüz alacaktır, yüz alacaksın diye düşünüyorum. E bir de tabii ki Akif Hocam'ın hazırlamış olduğu yazılı tahmin soruları var. O da hemen sonrasında gelecek biliyorsunuz. Kademe kademe gidiyoruz canım arkadaşım. Ve bu pazartesinden itibaren herkes yüzleri gülen ve yüz olan arkadaşlar olarak umarım bize mesaj atacaksınız. Tabii ki e, videoları beğenmeyi unutmayalım. Yeni e, arkadaşlarımız da hani dış dinleme olarak e, değerlendirip dinleyenler de abone olursa, katkıda bulunursa sevinirim. Evet can dostlar, şimdi büyük harflerin yazımıyla başlamışım ki hemen her seferinde sana lazım olan diğer gruplarda da, yani on, on bir gibi gruplarda da lazım olan bir başlık bu. Dolayısıyla böyle madde madde gidiyor olabilir, sıkıcı gelebilir ama örnekle başlasın dedim. Hani birer örnek vereyim istedim. Kişi ad ve soyadları. Zaten bu hocam acayip e, basit. Mehmet Akif Sever e, demişsin hocam. Yani ben kendimden <laughs> bahsetmişim falan gibi. Akif hocam malum e, ve ona gelen ek de ayrıldı. Hayvanlara verilen adların ilk harfi büyük harfle yazılır ve ona gelen ek de ayrılır. Eklerin ayrılması da biraz önemli bir husus. Dün kedimiz Tekir'in hareketleri yavaştı diyor. Tekir bir özel isim olarak kullanılmış. Yani kedinin adı malumunuz. Cümleden anlamak gerekiyor onu. Kişi adlarından önce veya sonra gelen unvanlar, saygı ve rütbe adları ki efendim yarın Ceyda hanımefendi derken hanımefendiye gelen ek de ayrılacak. E, Kaymakam Cevat Bey derken kaymakam büyükte yazıldı, bey büyükte yazıldı ve gelen ek kesme işaretiyle ayrıldı. Sabahları Profesör Türksel Bey'e, e, enteresan bir isim. Yok hocam yani e, Vodafone gibi böyle devam edebilirsiniz ama E, Türksel Bey, e, tabii ki Türksel diye isim de var. Sakın yanlış anlaşılmasın efendim. Yani e, böyle bir dişçiyle karşılaşmıştım, o yüzden ismini kullanmak istedim. Ve sevgili dostlar, not, meslek adı ünvan olarak kullanılmışsa küçük harfle başlar. Kullanılmamışsa. Şimdi nedir yani? Mesela e, dün böyle bir cümle kurdunuz. Efendim doktor, doktor efendim E, Ali e, Ali'nin e, yanındaydık gibi, hani böyle yanındaydık şeklinde olsun mesela. Can dostlar, burada gördüğünüz gibi hani doktor burada Doktor Ali Bey gibi değil de Doktor Ali'nin yanındaydık falan şeklinde bir meslek ismi olarak kullanıldığını görüyoruz. Akrabalık adı genelleme ve saygı sözü ise büyük harfle başlıyor tabii ki. Bir başka notumuz, yani her gün Ramiz dayının sözlerini sayıklıyor derken Ramiz dayı Malumunuz bir dizide geçiyordu ve dolayısıyla herkesin dayı dediği birisiydi. E, benim dayım değil. Eğer bizim dayımız falan olursa o zaman küçük yazılır. Ramiz dayım gibi mesela. Saygı bildiren sözlerden sonra gelen makam mevki adları büyükle başlıyor. Yani sayın vali dediniz, sayın başkan dediniz, büyükle başlıyor. Mektup, hitap sözleri veya dilekçeler. Şimdi aziz dostum Ziya dediniz. Dolayısıyla bu mektubunuzun başlığı Boğaziçi Üniversitesi'ne dediniz, hatta virgül attınız. Yani dilekçe yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ek de ayrılmamış, büyük de yazıldı. Devlet adları hepsi büyük yazılıyor efendim. Ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin gelenek varsa kesme işaretiyle ayrıldı. Osmanlı Devleti'ne derken yine aynı şekilde. Hocam burada Selçuklu derken isimden isim yapma eki var. Olsun efendim. Yani Selçuklu devletin adı olduğu için yapım eki alsa bile burada devletin adı olduğundan kesme işaretiyle ayrılıyor can dostlar. Aman dikkat. Din mezhep adları. E, Müslümanız elhamdülillah. Hristiyan değiliz ama benim dinimden olmasa bile sonuçta büyükte yazılıyor. Ve tabii ki Sünnilik, Alevilik gibi mezhep adları da büyükte yazılıyor can dostlar. Yani gördüğünüz üzere. Peki hocam yani ek gelse Aleviliğin gibi. Yani tabii yumuşar burada, gelenek direkt yazılır falan. E, neden? Çünkü yapım eki almış olduğu için ondan dolayı. Yapım eki alan bu sözcüklere gelenek ayrılmaz diye de ayrıca bir not düştüğümü de görüyorsun can dostlar. Mitolojiyle ilgili sözler, yani Zeus dedin, gök tanrı dedin, Allah dedin, Tanrı dedin, Cebrail dedin. Yani dinle ilgili kavramlar, mitolojik kavramlar büyükle yazılıyor ve gelenek de Cebrail'in gibi tabii ki kesme işaretiyle ayrılıyor canım arkadaşım. Efendim dil, millet, oymak adları. Şimdi tabii ki Türk milleti ve dolayısıyla Türk olduğu için değil, Alman da olsa fark etmez. Büyük de yazılıyor. Türkçe kelimesi büyük yazıyor. Hocam yani burada Türkçenin desem ben ayrılacak mıydı? Tabii ki ayrılmayacak. Hemen akabinde zaten söyledim. Gördüğünüz gibi Arapçanın ayrılmıyor, bütün yazılıyor veya yapım eki aldığı için mayalardaki mayalar gil anlamı veriyor. Dolayısıyla bütünsel olarak yazılması gerekiyor. Dikkat. Efendim gezegen adları büyükle, yıldız adları büyükle yazılır. Yani Merkür, Neptün, Kuzey Yıldızı diyorsunuz, bunlar büyükle yazılıyor. Kuzey Yıldızı'nın deseniz kesme işaretiyle bu, bu şekilde ayrılır. Yer adları, efendim yer adları köy, kasaba fark etmiyor. Hepsi Antarktika şeklinde yazılıyor ve Taş Köprü, Cumalı Kızık kasabası gibi. Bakınız kasaba kelimesinin K'si küçük yazılıyor. Niçin? Çünkü canım arkadaşım e, kasabanın adı Cumalı Kızık. Efendim kasabanın e, kelime olarak büyük yazılmaması gerekiyor. Adı neyse o büyük yazılıyor. Peki efendim en tehlikeli durumlardan bir tanesi Isparta ile. Isparta'ya selamlar. Dolayısıyla i büyük yazılacak mı? Hayır.
Neden? Çünkü bu tehlikeli. Neden tehlikeli biliyor musun? İ'nin büyüklüğü hemen fark edilmeyebiliyor canım arkadaşım. O yüzden İ küçük de yazılacaktı. Yer bildiren özel adlar kısaltılmışsa büyükle, yani e, Boğaz, tabii ki İstanbul Boğazı falan dediniz, Çanakkale Boğazı dediniz. Boğaz'dan derken onu kısaltarak yazıyorsanız yine büyük yazılır ve gelen eki kesme işaretiyle ayrılır canım arkadaşım. Hisar, Rumeli Hisarı dediniz, Hisar'da falan şeklinde yine Anadolu Hisarı da olsa fark etmiyordu. Köşke mekanları bildiren bu durumlarda yine büyük yazılıp gelen ek kesme işaretiyle ayrılıyor. Peki mahalleler, bulvarlar, caddeler hocam onlar da büyükle, apartmanda olsa fark etmez. Kazım Karabekir Mahallesi ne diye kesme işareti olurdu. Tabii ek gelse. Ziya Gökalp Bulvarı derken İstiklal Caddesi'nde derken kesme işaretiyle ayrılıyor can dostlar. Efendim e, dostlarla yollar ayrılmasın bir bir Cahit Sıtkı'nın dediği gibi. Ve Kurultay Bilgi Şölen. Efendim yedinci Uluslararası Türk Dili Kurultayı denmiş ki nın diye kesme işaretiyle gelen ekte ayrılacak. Kitap, dergi, gazete adları büyükle. Çalı Kuşu bir romanın adı ve dolayısıyla roman kelimesinin R'si küçük yazılacak. Varlık dergisi derken D'si küçük yazılacak. Niçin? Çünkü derginin adı neyse o büyük yazılıyor. Efendim dergi kelimesi büyük yazılmayacak. Hürriyet gazetesi derken gazete büyük yazılmıyor. Hürriyet gazetenin adıydı, manşet buydu, o büyük de yazılıyor. Efendim tarihsel olay adları. Milli mücadele tarihsel bir olaydı. Çok çok önemli bir olayımızdı. Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz öyle kuruldu. Ve dolayısıyla mücadelenin kesme işaretiyle ayrılacak ki antik çağ. Efendim antik çağ olur, başka çağ olur, ilk çağ olur, fark etmez şeyler büyük ve gelenek kesme işaretiyle ayrıldı. Efendim tarihsel süreç itibariyle bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı ilan edilmişti. Tanzimat dönemi deniliyordu bu döneme. Dolayısıyla gelenek kesme işaretiyle ayrıldı. Kanun, tüzük, yönetmelik. E bunların hepsi de büyük harfle yazılıyor. Medeni kanunun diyebilirsiniz. Türk bayrağı tüzüğünde diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gelenek de ayrıldı. Peki yön bildiren sözcükler hocam? Onlar canım arkadaşım önce gelirse büyük de yazılıyor, sonra gelirse küçük de yazılıyor can dostlar. Biz Doğu Afrika'nın derken Afrika'dan önce geldiği için büyük de yazıldı. Onlar Anadolu'nun batısı falan batısında diye devam edebilir. Ben cümleyi devam ettirmedim. Dolayısıyla küçük sona kalan da ona kalır. Küçük de yazılacak canım arkadaşım. Peki can dostlar, Doğu eğer Asya anlamındaysa, Batı Avrupa anlamındaysa, yani bir bölgeyi anlatıyorsa o zaman tabii ki büyükte yazılır. Yani derste Batı'nın kültürünü işledik falan. Efendim Batı Avrupa anlamı verdiği için gördüğünüz gibi gelenekte kesme işaretiyle ayrılmış. Kitapta Doğu'nun felsefesi yer alıyordu derken Doğu Asya'nın felsefesi şeklinde gelenek kesme işaretiyle ayrılmış ve Asya anlamı vermiş. Evet can dostlar, Ya dünyayla, güneşle, ayla ilgili durumlar nasıldır hocam derseniz onu da böyle vereyim dedim. Çünkü dünyanın güneşe uzaklığı gibi terimsel manada kullanıyorsanız tabii ki büyük de yazılacak. Sonuçta gezegen olarak kullanıyorsun. Peki bizim ev güneş almıyor derken eyvah kötü. Efendim o zaman küçük de yazılıyor. Niçin? Çünkü can dostlar burada gezegen adı olarak kullanmadınız ki. O yüzden küçük yazılıyor. Efendim makale adları nasıl olur? Yazı başlıkları nasıl olur? Efendim bunlar da diyorlar ki yazı başlığı mesela büyük de yazılıyor. Ee, Ruşen Eşref Ünaydın'ın bir e, eseriydi ve yazısıydı. İnsan ve medeniyet. Hocam burada V küçük yazmışsın. Tabii ki eser isimlerinde geçen veya yazı başlığında geçen bağlaç küçük de efendim. Onu da malumunuz belirttik burada. Tabela adları. Efendim otobüs durağı diye yazıyordur mesela. E, dolayısıyla büyük yazılacak. Giriş yazıyor. Vezne yazılıyor. Veznenin falan diye böyle devam ediyor olabilir. Gelen ek de ayrıldı malumunuz. Belirli bir tarih olmadan gün ve ay adını büyük yazamam. Belirli bir gün e, tarihsel süreç varsa o zaman büyük yazılıyor, büyük yazılıyor gördüğünüz gibi. Nisan'ı, Perşembesi büyük yazılır. Tabii ki gün kelimesi değil. Can dostlar, tür bildiren sözcükler. Hocam ne kadar çok şey varmış. Ne yapalım canım yani ben koymadım kuralları. Türk Dil Kurumu belirliyor. Dolayısıyla her şeyi takdim etmeye çalıştım. Maraş cevizi kalitelidir, yağlıdır falan <laughs> diye öyle bir reklam yapmış olduk ama cevizin C'si küçük yazılıyor. Antep fıstığı çok lezzetli. Fıstık lezzetli de olsa küçük yazılıyor. İngiliz anahtarı fark etmiyor. Van kedisi bir gözü başka, bir gözü başka da olsa küçük yazılıyor. Evet can dostlar, kurum kuruluş adları. Efendim kurum kuruluş adları Türk Dil Kurumu'nun gibi gelen eki ayırmadım gördüğünüz gibi. Burada da bizatihi belirtildi gelen ek ayrılmaz diye Yeşilay Derneği'ne derken, Ankara Üniversitesi'ne derken geleneklerde ayrılmadı. Evet, her bir sözcüğü büyük yazdık. Peki kaleler, kuleler, anıtlar, yapılar hocam. Ankara Kalesi bilmem bin dört yüzde yapılmış, bin sekiz yüzde yapılmış fark etmiyor efendim. Yüzyılına göre değil ki veya tarihine göre değil. Gelen eki de ayırıyorsun. Galata Kulesi e geçen sene T Y T'de çıkmıştı böyle bir soru. Dolayısıyla ni diye kesme işaretiyle ayrılır. Özgürlük Anıtı Alman Çeşmesi'nde çıkan sorulardan bir tanesiydi o aynı soruda. Çeşmenin Ç'sinde büyük yazıyorsun. Çünkü büyük e, yapı adı. Efendim büyüktür küçüktür gerçi yapı o kadar önemli değil. Boğaziçi Köprüsü'nde tabii on beş Temmuz Köprüsü olarak değişti ama eski ismini kullandım ben burada D şeklinde. Efendim resmi veya dini bayram adları. Cumhuriyet Bayramı deseniz ve gelenek getirseniz gene ayrılacak, büyük yazılacak her şey. Anneler Günü çok değerli, dolayısıyla D şeklinde olacak. Kurban Bayramı da Hıdrellez gibi, yani böyle bayram isimleri veya resmi bayramlar, resmi günler büyük yazılır.
Peki ya edebiyat sözcüğü? Arkadaşlar tabii edebiyat çok önemlidir. Edebiyat bilmek önemlidir ama maalesef edebiyat kelimesi küçük yazılıyor. Efendim yani mesela divan edebiyatı falan diyoruz ya. Hani divan tarihsel bir süreç değildi. O yüzden hani e, e, divanın D'si büyük yazılmayacak, edebiyatın E'si de küçük yazılacak. Peki hocam altta niye böyle büyük yazdın? E tarihsel bir süreçti bu. Efendim edebiyatın E'si küçük yazılıyor. Sadece tarihsel süreç büyük yazılıyor gördüğün gibi. Can dostlar, e mesela hemen alttaki Servet-i Fünun edebiyatı gibi derginin ismiyle anılan e, de, Servet-i Fünun şeklinde o derginin adıyla edebiyatın E'si küçük yazılacak. Ve dolayısıyla edebiyat kelimelerinde de bir gezinti yaptık. Süper. Dağ, göl, deniz en sevdiğim hocam. Ova, Ağrı Dağı'nın büyükte yazılıyor. Nın kesme işaretiyle ayrılıyor. Van Gölü ne kesme işaretiyle ayrılıyor. Ege Denizi'nde Marmara'da olsaydı fark etmeyecekti. Konya Ovası'nda diye gelenekte kesme işaretiyle ayrılacak. Peki ya kurumlar? Ya kurumlar kısaltılmışsa? Efendim gördüğünüz gibi T D K'nin bu arada Türkçe'de kalın söyleyiş yoktur. Yani T D K diye kalın söyleyiş yok. T D K ince olacak. K Y K değil K Y K. Çıkmış sınav sorusu vardı böyle Y şeklinde olacak. Ha, konuşurken istediğin gibi konuşabilirsin. Konuşmanın vergisi mi olur efendim? Dolayısıyla aa böyle konuştum falan. Yani o konuşma diliyle standart dil farklı. T C D D'nin gördüğünüz gibi noktalar yok. Direkt yazılıyor ve gelenek kesme işaretiyle ayrılıyor. Can dostlar, şimdi büyük harfleri bitirdim ya. Hemen ki'nin yazımından hızlı bir şekilde yapalım. Özet yapalım istedim. Yani ki'leri böyle efendim ki'nin yazımında ki'den önce ın in var mı? Var. In in varsa o zaman bitişik. Onunki, seninki, bununki, şununki, dergininki ki'den önce ın in var. Ha bitişikmiş, tamam. Ki'den önce D daha varsa sıfat türeten ki diyoruz buna. Efendim bitişik niçin? Sıradaki, oradaki, buradaki, şuradaki, evdeki ses, evdeki ses, grup banga. Efendim diki şeklinde olunca bitişik yazılıyor. Peki burada hocam yani kelaynak gibi duruyor bu ki niye böyle? Efendim ki'den önce D daha yok, ın in yok. Bağımsız olarak karşımıza çıkıyor. E, bağlaç o zaman ayrı. Demek ki her şey yalanmış. Tut ki karnım acıktı anneme küstüm bir kedim bile yok anlıyor musun? Gülümse. Sanat ki estetik bir bütündür şeklinde. Ama hocam istisnalar vardı. Evet canım arkadaşım, son bahçem e, diye adlandırdığımız durumda bir e, bağlaç olmasına rağmen bitişik yazılma durumu var. Bunlardan mecburen bitişik yazılacak. Efendim sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, eğer ki, meğer ki. İşte bunlar bitişik yazılıyormuş, unutma. Peki D D'nın yazımı.
D D'lar. Şimdi iki D D var. Efendim birincisi malumunuz ek olan D D. Mesela cümleden atıyorsun bunda. E, anlamda bir bozukluk oluyor mu olmuyor mu diye bakıyorsun. Şimdi atalım kapatalım. Yani kocaman ellerim kapattı. Kalbim acıların izleri var. Yani tuhaf oldu. Kalbimde acıların izleri var şeklinde olması gerekiyor. Demek ki ektir bitişik yazılmış, doğru yazılmış. Peki bağlaç olan D D'da? Bağlaç olan D D'da bir şey daha söyleyelim burada. Dahi bile gibi anlamlar verir. Bir. İkincisi efendim cümleden atalım, anlam bozulmayacak. Kalbim yaralandı o gün şeklinde efendim e, anlam bozulmadı. Kalbim de yaralandı o gün derken bir kalbim dahi yaralandı şeklinde bir anlam var ve e, dolayısıyla bağlaç olan D D'dır ayrı yazılacak. Bırak da yaşayalım gönlümüzce kapattım. E bırak yaşayalım gönlümüzce şeklinde anlamsal bir bozukluk meydana gelmedi. İkisi de bağlaçtı gördüğünüz gibi. Evet, şimdi pekiştirmeler nasıl yazılıyor hocam? Pekiştirmeler bitişik, karma karışık güpe gündüz. İkilemeler hep ayrı. Yan yana oturursun sevgiliyle kelimesini ayrı yazarsın. Sıra sözcüğü, yanı sıra, peşi sıra, ardı sıra ayrı. Hayvan bitki adları, ipek böceği, deniz yılanı falan. Geçen sene sınavda T Y T'de soruldu bu ipek böceği. Etmek olmaklar nasıl hocam? Onlarda ses olayı yoksa, yoksa ayrı. Fark etti, arz olunur, terk etti, ses olayı yok, o yüzden ayrı. Etmek olmakta ya ses olayı varsa, yani düşmeler, türemeler falan, hissetti, fetih etmiş. Gördüğünüz gibi bitişik yazıldı. Hocam benim tikim var yani fetih etti diye yazmak istiyorum. Ya tikin olsun, ne yapalım? Yazarken fethetti diye yaz lütfen. Somut olarak yer belirten durumlar, yani yer altı, tepe üstü, toprak altı gibi somut olarak bir yeri anlatıyor. O zaman mutlaka ayrı. Peki dil e, kelimeleri, dil bilimi, dil bilgisi bunlar vallahi ayrı. Renk adı. Şimdi normalde yavrucağızın ağzı neden bitişik yazılsın ki, yani anlamını koruduğu zaman? Yavru ağzı bir rengi anlatıyor, kavun içi bir rengi anlatıyor. O yüzden bitişik yazıldı can dostlar. Ha süper. Birçok, biraz kelimeleri gördüğünüz gibi e, çok bir kelimesi çoktan önce gelmiş bitişik yazıldı. Azdan önce gelmiş bitişik. Zaten parçalı olsa garip olur değil mi? Bir az be bana, bir hadi kaçsana gibi garip şeyler oluşur. Efendim hiçbir sözcüğü bitişik. Efendim ağabey, beyefendi, güneydoğu ara yöndür bunlar. Ara yönlerde bitişik. Efendim baş gövdeden ayrılmaz. Başla ilgili kelimeler bitişik yazılıyor. Aşçıbaşı, baş yazar gibi mesela. Doğum evi, sanat evi falan ve fark etmez bitişik yazılacak. Akşamüstü yeni bir kavramı anlatıyor. Bir zaman dilimini anlatıyor. Miras yedi yeni bir anlam var. El kızı yeni bir anlam var. Okur yazar yeni anlam var. O yüzden bitişik yazıldı. Süper. İyi gidiyoruz can dostlar. Şimdi noktalama işaretleriyle ilgili olarak bir uygulama ile karşınıza çıktım. Neden? Çünkü burada hani uygulama yapmazsak sıkıntı olur efendim. Yani e, uzun uzun bütün noktalamaları anlatmayayım, uygulamada göstereyim istedim.
Efendim Sartre virgül şöyle demiş bir yerde, iki nokta üst üste. Bir de tampon tampona böyle parantezle karşılaşıyorsan iki noktayı koyuver canım arkadaşım. Sonra tak tak e, e, tırnak, tak tak tırnak. Bence kültürlü insan virgül dünyadaki durumunu anlamasına yarayan bilgiyi ve yolları bulma, e, bulmuş insandır olacakmış. Ben orada unutmuşum. İnsandır nokta ve tırnağı lütfen kapat. Süper. Efendim Diyojen'e çevresindekiler. Hani yukarıdakini destekliyorum birazcık da. İki nokta üst üste. Efendim e, tırnak. E, açtık efendim. Artık yaşlandınız. Efendim virgül dinlenmeniz gerek. E, noktayı koydum, cümle bitmiş. Efendim tırnağı kapattım dediler. E, tırnak içerisindeki işaret tırnak dışını etkilemiyor. Kol kırılır yen içinde kalır diyorum ben buna. Efendim dolayısıyla tırnak içi işareti tırnak dışını etkilemiyor. Dediler nokta Diyojen. Burada virgül atsak daha hoş olacak. Hani noktalı virgül asla ama virgül koyabilirsin. E, iki noktada olsa problem yoktu. İki nokta e, pardon e, tırnak <laughs> efendim koydun ya virgülü. Tırnak, özür dilerim. Ben koşucu olsaydım koşunun sonuna doğru e, yavaşlamam mı? E, virgül neden? Büyükle başlamamış. Bütün gücümle koşmam mı gerekirdi? Sona saklanmış soru işareti ve tırnağı kapattım cevabını verir nokta. Süper. Evet, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Tarihsel süreç içinde nasıl bir gelişim göstermişti dünya edebiyatı? Ciddi ciddi bir soru sordu. Soru işareti hem büyükle başladı. Gelişimini yönlendiren temel düşünce ve yöntemler neler olmuştur? Yine soru sordu yahu. Gördüğünüz gibi soru işareti büyükle başladı. Anahtarıyla eğileceğiz konuya. Efendim devrik yapmış. Hop bir de cümlenin yüklemi. Noktayı koyduk. Devrik de olsa fark etmez. Dünya edebiyatı haritasına toplu bir bakış yöneltilmesi, virgül yeniden ele alınması gerekir. Nokta, bitirdik, süper. Evet can dostlar. Şimdi sıfatlara geldi sıra. Ama ben bu videoyu şimdi çok uzun yapmış oldun hocam diyeceksiniz. Yani tek e, solukta halledesin diye e, yaptım ama e, sanki biraz var. E, bir sonraki videoya atayım ben bunu. Garip bir durum ama e, evet garip değil, gerçek. Can dostlar, e, bir sonraki videoda da sıfatları halledeceğim. E, kendine iyi bak, esen kalasın, bizi takipte kal ve bu sınavdan yüz alacağız. yüz alacağız, yüz alacağız. Görüşmek üzere efendim.